Abim kaza geçirmiş. Cemal Göreçki. Buraya getirmişler.
Az önce ameliyata alınmış.
Ameliyata mı alınmış? Durumu nasıl?
Şu an için bir şey söyleyemiyoruz. Doktorlar ameliyattan çıkar çıkmaz size bilgi verecektir.
Nasıl bilgi veremiyorsunuz ya?
Ali, sakin olur musun? Kız bilmiyor işte. Doktora soralım bunu.
Memur Bey, iyi akşamlar. Ben Cemal Göreçki'nin kardeşiyim. Kaza nasıl olmuş acaba?
Geçmiş olsun. Abiniz şoförüyle birlikte giderken araba şarampole yuvarlanmış.
İlyas da mı oradaymış?
Cemal Bey arabadan çıkıp yardım istemek için yola fırlamış ama o esnada bir araba abinize çarpmış.
Oğlum.
Tekrar geçmiş olsun.
İlyas. Nerede oğlum?
Teyzeciğim, teyzeciğim durun, sakin olun. Oğlunuz ameliyatta. İç kanaması var. Durdurmaya çalışıyorlar.
İyileşecek mi? Ne olur doğruyu söyle.
Ameliyattan çıkmadan bir şey söyleyemem teyzeciğim. Bekleyeceğiz mecbur. Sakin olun teyzeciğim.
Ameliyathane nerede?
Bu tarafta, buyurun.
Hadi Refika, hadi.
Baba.
Hadi Refika Hanım. Hadi çocuklar, hadi.
Hasibe.
Ana.
Ben Sevda'ya bir şey söyleyemedim. Şimdi çocuk uyanırsa korkar.
Ben usulünce söylerim, merak etme sen. Hadi gidin siz. Hadi bacım. Hadi bacım. Hadi.
Sevda'nın babası ölmesin anne. Ya insanın babasının ölmesi çok fena bir şey.
Anne.
Halim bittim ben, mahvoldum. Ben bittim, mahvoldum. Allah'ım yardım et bana.
Abi, yaralandın mı sen?
Ben değil Halim. Ahmet.
Ahmet? Babamın şoförü mü?
He, o. Ya ben mey meyhaneye gittiydim. Meyhane çıkışında bununla karşılaştık. Sonra o konuştu, ben konuştum. Sonra ben küfrettim, o küfretti. Daldık birbirimize, bana bıçak çekti. Sonra o ne olduysa o bıçak döndü bunun karnına saplandı ya. <laughs> Bittim ben ya.
Öldü mü yoksa?
Yandım anam dedi, attı kendini yere, ne bileyim.
Ambulans niye çağırmadın?
Ölmüştür diye Halim.
Abi sen ne yaptın ya?
Lan bilmeden yaptım ya, bir şey yapmadım ben. Bana bıçak çekti, sonra o bıçak nasıl ters döndü, ona saplandı, anlamadım bile. Şimdi desem kimse inanmaz bana. Beni kesin içeri atarlar Halim. Ben hapse giremem Halim. Sevda daha çok ufak. Yani babasını parmaklıkların arasında görerek mi büyüyecek bu çocuk Halim? Benim kaçmam lazım, kaçmam.
Abi nereye kaçıyorsun ya? Seni bulurlar.
Ne yapayım Halim, ne yapayım söyle. Başka ne yapayım? Ben hapse giremem. İçeride ölürüm ben. Lan ırgatlardan birine söylesem. He, olmaz mı öyle? Yani ben yaptım der. Bak para veririm, çok para veririm. Olmaz mı öyle Halim?
Yazık günah. Bir masumun kanına mı gireceksin?
Ya ne yapayım Halim? Ya ne yapayım? Ben dayanamam. Ben dayanamam içeride. Yemin olsun kendimi öldürürüm. Yaşayamam ben içeride Halim.
Abi, ben yatarım senin yerine hapiste.
Ne? Yatar mısın?
Yeğenin babasız kalmasın. Suçu ben üstleneceğim. Bunu da ikimizden başka kimse bilmeyecek.
Eğer bunu yaparsan Halim, sana bir can borcum olur. Ömrüm boyunca senin kulu köpeğin olurum. Abim kurban olsun sana.
Ali, biraz su iç.
Hı. Sağ ol.
Abime neredeyse ihanet ediyordum. Ona verdiğim sözü çiğniyordum. Allah kahretsin beni.
Ne ihaneti Ali?
Boş ver. Abimle aramızda.
Ali. Ali yavrum. Nasıl oğlum, nerede şimdi? Ha?
Ali, bak yengem doğru söyle, Cemal'a ne oldu? Ölmedi değil mi? Ne olur ölmedi de.
Sus kız.
Safiye abla.
Yenge.
Safiye abla dur. Safiye abla ne olur bırakma kendini böyle.
Anne. Gitme dedim anne, dinletemedim. O sıkımı içeceğim diye gitti, başına bunlar geldi anne. Ben Cemal olmadan yaşayamam.
Bir şey olmayacak oğluma, göreceksin bak.
Tamam tamam, bir susun bir susun. Oğlum malumat vermediler mi?
Verdiler baba, verdiler. Söyletmediniz ki. Şu an ameliyatta. Bekleyin dediler.
Kaza nasıl olmuş?
Bilmiyoruz baba. Tahminen karşılarına bir araç çıktı. İlyas da direksiyon hakimiyetini kaybetti herhalde.
Gene İlyas ya. Sonunda abimin celladı olacak şerefsiz ya.
Baba, baba bu İsmet ne diyor baba? Cemal ölecek mi?
Ya oğlum bir sus. Moral bozmaya mı geldin sen bu dünyaya? Bir sus.
Allah'ım yarabbim.
Cemal, Cemal.
Cemal'ım.
Oğlum.
Allah cezanı versin senin. Sen ne biçim şoförsün?
Anne.
Ne yapıyorsunuz? Oğlum daha yeni ameliyattan çıktı. Yapmayın.
Oğlumu can pazarlarında yatırıyorsun.
Anne.
Hadi.
Refika anne gel.
Refika kendine gel. Hastanede yapılacak şey mi bu?
Refika anne gel. Gel otur şöyle.
Anam tut.
Ah Allah'ım sen nedir bizim bu çilemiz nedir?
Abi.
Su içer misiniz?
Doktor bey.
Refika Hanım gel, gel. gel.
Nasıl abi?
Doktor gel.
Geçmiş olsun. Gayet iyi, merak etmeyin.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun.
İyiymiş anne, iyiymiş.
Vücudunda travmaya bağlı ezikler var. Açık yaraları da diktik. El bileğinde lif zedelenmesi vardı, sargıya aldık. Cemal Bey çok şanslıymış. Bu kadar az hasarla kurtulması mucize.
Ah Allah'ım ya Rabbim, anasının duasıyla sağ salim ha.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol doktor bey, sağ ol.
Hadi gel anne.
Gel.
Gel.
Ah ya Rabbi.
Gel şöyle.
Anam gel.
Ah oğluma bir şey olursa yanarım. Ah oğluma bir şey olursa yanarım ben.
Tamam Refika, tamam, tamam.
Fasıl Bey, Fasıl Bey.
Tamam.
Kurban, kurban keserim.
Tamam, tamam, tamam Refika, kes sen.
Ah büyük Rabbim.
Tamam ya yenge, bak iyiymiş işte.
Yenge, iyiymiş bak.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun.